Dostlarım, Kod Fatima on üç projesinden selam, saygılar. Rabbimin rahmet ve bereketi üzerinize olsun, kapılarınızı açık etsin. Evet, gündemimiz çok dolu. Bugün sizlere son attığım videoda bahsetmiş olduğum Çin'le ilgili e, bilgileri bir kez daha teyit edercesine, vurgularcasına e, bu bilgilerin sonuçlarını beklediğimi söylemek istiyorum. İnanın bana, burada yaptığım videoların ileride göreceksiniz. Ne söylemişsem hepsi yüzde doksan dokuz demiyorum, bu kadar eminim, yüzde yüz doğrulukta çıkacak. Ha, e, yani şimdi bir şey olursa, e, ufak yüzde birlik bir, bir hata olursa o hata bana aittir. Yani aktarımda bir hatam olmuştur. Onun haricinde bu bilgilerin kaynağında hata olmaz. Ve bunu söylememin sebeplerinden biri ileride olacak. Bakın, geleceği bilmiyorum. Ben sadece yorum yapıyorum ilerisi için. Haşa, yanlış anlamayın. İleride meydana gelebilecek bir durumda e, ben bu bilgileri konuşmuş olduğum, buradaki verdiğim bilgileri onlara söyleyeceğim. Zamanında söylemiştik diyeceğim. Evet. E, bugünkü gündemimizin asıl konularından biri Sebe Melikesi Belkıs'ın kristal tahtıyla alakalı. Evet, çok önemli bir gelişme yakaladım. Metafizik bir gelişme. Biliyorsunuz Belkıs'la alakalı Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a bilgi getiren kimdi? Hudhud kuşuydu. Değil mi? Evet. Bu kuşla alakalı çok önemli bir bilgi elde ettim. Bu kuş, dikkat, hala yaşıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, bu kuşun ölümsüz olduğunu gösteriyor. Bu kuş dünyayı dolaşıyor ama bir yuvasıymış gibi yine bu tahtın bulunduğu yere geliyor. Evet, bu benim için bu tahtı bulmak konusunda çok önemli bir ipucu. Ve e, bu ipucu beni e, Rabbimin lütfuyla bu tahta götürecektir. Arkadaşlar, bu taht manevi. Bakın ne dedim? Ahit sandığıyla bu tahttan nur geliyor, manevi. Benim kazancım bu. Ve ileride göreceksiniz birçok şeyin, birçok şeyin Rabbimin lütfuyla açıldığını göreceksiniz. Bu bunu bir insan yani bir okuyarak, kitap okuyarak şu falan, hayır hayır hayır, bunu bununla yapamazsınız. Bu bilgi ve Rabbimin tabii ki bilgiden önce lütfuyla alakalı bir durum. Yani onun lütfu olmadan Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın vezirlerinden biri e, o tahtı göz açıp kapayıncaya kadar nasıl getirebilirdi bir düşünün. İlimle getirdi. Evet.
Benim de istediğim ilim zaten. Bazı şeyleri şu anda size uç olarak kabul ettiğiniz, e, mesela bir ülkenin kapatılması, bunların hepsinin içerisinde Rabbimin lütfu ve bu ilim var. Eğer ki bu ilim olmasa bırakın bir ülkeyi kapatmayı, ya siz bir çay kaşığını bile kapatamazsınız. İnanın bana. Evet, bu çok önemli bir gelişme. İkincisi, size e, yer altıyla alakalı e, bir fırsat e, tanımıştım. E, bu işte e, para kazandırmak istiyordum sizlere. Fakat e, tekliflerin çoğu benim dediğim standartların dışında geliyor. Arkadaşlar ben illegal iş yapamam. Benim işimin, benim yapacağım işlerin hepsi resmi. Burada devlet de kazanacağız, kazanacak, biz de kazanacağız. Ama hepsini biz alalım mantığını artık bırakın. Bu Vatikan mantığını bırakın lütfen. Çünkü biliyorum siz de haklısınız. Devl- şu anki geçmişte yapılan kanunlara bakıyorum. Hep sizleri illegal yollara sevk ediyor. Ama bunlar da değişecek, merak etmeyin. Ekim gelsin, Kayaların oğlu Türk Kadim Devleti'nin başına geçtiği zaman bunlar bitecek. Şimdi tabii benim araştırmalarım devam ediyor. Geçmişte bir yerde bir küp vardı. Yani e, orada bir küp e, olarak e, tespit etmiştim. Tabii bu e, yaklaşık çok uzun bir süre önce. Hiç dokunmamıştım yani. Fakat e, geçen gün sorguladığımda bu küpün yanında iki tane daha küp olduğunu fark ettim. Ya dedim nasıl olur yani, tabii önce e, şey yapamıyorsunuz. Demek ki o bilgi verilmiyor. İlk bulduğum küp iki yüz seksen kiloydu. Ee, diğer ikisi biri üç yüz biri de dört yüz kilo olduğunu tespit ettim. Ee, bu küpler tabii üçgen şeklinde konmuş e, ve aralarında da dört dört buçuk metre mesafeler var. Sonra merak ettim. Şimdi ben meraklı bir insanım. Ya dedim bu küp nasıl oluyor da e, buraya kimler koymuş bu küpü dedim. İlk önce onu sordum. E, üç tane farklı eşkıya. İlk küpü koyan e, Volçan Voyvoda. Fakat diğer iki küpü, küpü koyan e, farklı şeyler. E, sahipleri diyeyim, koyan demeyeyim. E, farklı e, eşkıyalar. Daha sonra e, bu küpü e, cinler alıyorlar ve ilk küpün yanına getiriyorlar. Üçünü de. Tabi rasatı çok yüksek, sihri çok yüksekti. Oraya Rabbimin lütfuyla kaldırdım. E, şu anda e, orada dokuz yüz seksen kilo e, son altı padişaha ait olan e, altın var. Bu çok önemli. E, yani ben size şunu söylüyorum. yüz yirmi dakikada e, elli altı milyon euro e, nasıl kazanırsınız? Veya elli altı milyon euronun yüzde kırkını zaten e, devlet ne yapıyor? Size veriyor. Diyelim ki yirmi iki milyon euro. yirmi iki milyon euroyu yüz yirmi dakikada kazanabilir misiniz? Evet. Evet. Akıl ve zeka bunu yaptırır. Yapmanız gereken çok basit. Evet, görüntülü bir cihaz. Gideceksiniz. Tak, bir daha bakacaksınız. Görüntüsünü alacaksınız. Ondan sonra resmi prosedürlere bas-, başlayacaksınız. İşte müzeye gideceksiniz. Emniyet, işte jandarma, oraya hangisi bakıyorsa gerekli prosedürleri yerine getireceksiniz. Harcayacağınız zaten orası iki saatte alınacağı için işte iki yüz üç yüz bin lira para harcarsınız ve siz yirmi iki milyon euro para kazanırsınız. Tabii e, bu benimle birlikte gelecek olanlar da iki milyon iki yüz bin euro kazanacaklardı. Yani e, o da ne yapıyor? altmış altı, e, altmış milyon lira diyelim. Adam beş yüz bin lira yatıracak, altmış milyon lira para kazanacak. <laughs> Evet, bu, bu işler böyle. Bu işler bir kısmet işi. Tabii ki biz, ben videolarıma devam ediyorum. Araştırmalarıma devam ediyorum. Ee, benim buradaki amacım hem kendim kazanmak, hem sizleri kazandırmak, hem de devletimi kazandırmak. Tabii ki e, bunun reklamı yok mu? Bunu biraz da e, tabii ki e, projenin reklamını yapmak amacıyla e, sizleri e, birlikte çalışmaya ben davet ettim. E, İnşallah resmi olarak gelirseniz ki e, bekliyorum. E, İnşallah sizler de bir şekilde bundan yararlanırsınız. Allah'a emanet olun, kalbiniz nurla dolsun.